Arkadaşlar Miraç kaybetti. Part 3'teyiz. Ceza burada. Şimdi otur. Sen ben vururken sen çek. Ben vururken sen çek.
Tamam. Hangi şeyle çek vuracağız?
Oğlum duracak sadece. Arkada. Şimdi sana sağ mı sol mu diyeceğim. Ona göre onunla vuracağım. Oğlum niye bakıyorsun?
He tamam.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Tamam.
Büyük geldi bak kesin. He küçük.
Al kanka.
Şimdi hoppa.
Benim dönüyor.
Belim mi dönüyor?
Beynim. Doğru sert vuracak ya.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Evet Doruk. Sen ne kadar şanssız bir çocuksun ya.
Büyük.
Evet büyük. <laughs> Arkadaşlar bu arada bütün güvenlik önlemleri alınmıştır. YouTube. Hani dur Miraç, bütün güvenlik önlemleri alındı değil mi?
Arkadaşlar. Alındı.
Oğlum ağlıyor mu lan? Bir anda ağladın gibi oldu.
Yok yok. <laughs>
Evet arkadaşlar, kanalımıza gel bakalım. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.